Bir kolonya, iki mesafe, üç maske, 13 maske. Bu ne biçim fiyasko haninna, haninna, haninna.
Baba!
Meşgulüm, akşam konuşalım. 4 maske, 14 maske, 4 maske, 14 maske.
Baba!
Oğlum git başımdan, ne istiyorsa annem versin.
Baba!
Vay, acil durum sireni çaldığına göre durum ciddi. Dökül bakalım evlat, derdin nedir?
İnternetim bitti, bana internet al.
Ülen köftör, senin internette benim emekli maaşı gibi. Verildiği gün bitiyor maşallah.
Ama baba bugün online ders var.
Hı? Bak online ders deyince akan sular durur. Hallederiz.
Yaşlı baba!
Karagöz Efendi hallederiz diye salladın ama nasıl halledeceksin bakalım. Cep delik, cepken delik. Ey Allah'ım, bana bir işaret gönder, hayırlısıyla çıkalım şu işin içinden. Cadaloz Cavidan mı? Vay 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 vay. Hayatımın kaydığını biliyordum da bu kadar berbat durumda olduğumu bilmiyordum. Sen beni koru ya Rabbim.
Gidin başımdan. Eviniz yok mu sizin? Kışt kışt.
Cavidan hanımefendi, benim şu gönül meseleme baksanız.
Yengem, kurban olan bir söyle bana. Macun satışlarını nasıl artırabilirim? Kısmetim 2021'de açılacak mı?
How do you see the future of America?
Karagöz Efendi, senin yılbaşında dileklerinden sonra hepsi peşime takıldı. Sen saldın beni bu derde, sen kurtar beni.
How do you see the future of America?
Al şunları başımdan.
Onu da hallederiz ama her şeyin bir bedeli var hayatta.
Bunlar ne mesafe biliyor ne maske. Yetişin dostlar.
Gördüğün gibi tek dostum benim şu anda.
Ay tamam, ne istersen veririm.
O zaman seni şöyle sandalyeye alalım Cadaloz Hanım.
Ay evladım, sana bu kızdan hayır yok. Hiç umutlanma.
Hey hat, o zaman ben canıma kıyarım. Kıymadan önce kredi kartıyla ödemeni alalım Katip Efendi. Sonra hayırlı intiharlar. Karagöz'üm neler oluyor, yine mi yılbaşı dilekleri? Yok yok Hacivat, bildiğin online eğitim işte.
Karagöz'üm, Cadaloz'a dükkan açmışsın basbaya. Eğitim bunun neresinde? Sen online eğitim olayını anlamamışsın Hacı Cavcav. Bu bir tencere kazan durumu. O dediğin kazan kazan durumu değil miydi? Bizimki tencere kazan durumu. Camiden tencerede kurşun döküyor, mahallenin tüm çocukları bedava internet kullanıyor.
Merak ettim, o nasıl oluyor?
Cadaloz için telefonumla online bağlantı kuruyorum. O da mahalleye sınırsız internet ısmarlıyor.
Hay aklınla bin yaşa.
Eğitim şart.
Yahşi baba.